Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, evet siz beni hatırlıyorsunuz diye biliyorum. Ben eskiden creator'dım arkadaşlar. Şu anda creator olamadım. Neden diye sorarsanız kanalım kaybettim. Kanalımı şey yaptım. Yanlışlıkla silmiştim. Sildim arkadaşlar yanlışlıkla. Kusura bakmayın ama siz bulursanız yani kusura bakmayın Cloud X'te falan. Ama ben daha yeni hesap açtım. Onlar da kanalıma abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Şimdilik de bu videoda hakkımızı şey yapacağız arkadaşlar bu videoda. Kendimi tanıtıyorum. Evet, siz eskiden beni tanıyorsunuz. Bu durumda da biliyorum. Eskiden beni tanıyorsunuz. Bu videoda eskiden beni tanıdığınızı çok iyi biliyorum. Eğer takipçilerimle bu aralarda çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bu durumlarda gerçekten çok teşekkür ederim diliyorum arkadaşlar. Benim takipçilerim var, eski takipçilerim var ama şu anlıkta gitti. Evet arkadaşlar, şu anlıkta bakarsanız arkadaşlarım 52 arkadaşlar, arkadaş ikisi de katın. Bazıları arkadaşlıktan çıkarıyorum. Mesela bunu çıkarıyorum. Hiç aktif değil. Zeynep'i çıkarıyorum. Darcy değil. Darcy zaten benim arkadaşım. Yuki, Ruki'yi bitirdim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlıkları şey de diyorum. Bunu da arkadaşlar ben niçin arkadaşlıkları atıyorum biliyor musun? Hani arkadaşlık listem dolu olmaması için atıyorum rastgele bir şey. Bunu bitireceğim. Sürekli takas makas istiyor geçen günde. Kusura bakmayın ama Selim'e şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar. Zeynep zaten benim arkadaşım. <laughs> İyi. Yeti Arya'yı kaldırıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar isteyelim. Şunu da kaldırıyorum. Sunny'yi de kaldırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunu da kaldırmayayım arkadaşlar. Bitti zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü tanıtma videomuz geldi arkadaşlar. Şimdi adım kodum CloudX'e, kodum da 177 arkadaşlar. Zaten profilimde yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adım kodum şu arkadaşlar. CloudX'e 177. Profiline tıkladığınızda profilimde zaten yazıyor arkadaşlar. Bu arada ben böyle yapmak istiyorum. Şu anda herkes de yapabilir ama ben böyle yapmak canım çok istedi. Neyse arkadaşlar, şimdi de tanıtma videomuza geçelim.
Eskiden çok şeyler vardı. Pet takasları falan vardı galiba. Bilmiyorum, pet takası eskilerde, ama eskilerde vardı tabii ki de. Eskiden değil, 2024 yılında pet takası vardı. Şu anda pet takası, bütün takipçilerim pet takası istedi, tamam mı? Ben de petlerim kaybolmasın diye, petlerim zorla zorla yapmasın diye ben izin vermedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu anlıkta arkadaşlar, şimdilik ki bu videoda tanıtma videomuzu istediniz. Bütün takipçilerim istedi. Ama maalesef ki ben yapacaktım ama maalesef ki kanalımı yanlışlıkla sildim arkadaşlar. 5000 abone, 6000 abone. Kanalımı sildim. Kanalıma ara vermek istedim. Kanalımı rastgele sildim. Abone yok diye. Ben de tane yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Şu anlıkta arkadaşlar kardeşim diğer odalarda bu arada her şeylerde oynayabiliriz arkadaşlar. Kusura bakmayın ama yani arkadaşlar siz de bunu gerçeği de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz de biliyorum ki. Evet, şimdi tanıtma videomuzu geçelim. Siz beni tanıyorsunuz. Tanımayanlar insanlar da var. Onu da bile biliyorum zaten. Tanımayanlar insanlar da var. Yok ben seni tanımıyorum diyorlar. Ama orada yorumlara ben seni tanımıyorum yazmayın arkadaşlar. Siz benim takipçilerimsiniz. Tanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> yeni güncelleme gelmiş. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videoda kesinlikle tanıtma videosu yapmamı istediniz eskiden. Yaptım ben de ama tekrardan tanıtmak isterim ki önceden PKXD ile ilgili bir şey video çekiyordum. İlk videomdu. Ama şu an kanalımı sildim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Her şeyi sildim. Ara vermek istedim. Bazı kişiler XD tuberlar, XD tuberları biliyorum zaten. XD tuberlar videolar çekiyorlardı. XD tuberları zaten biliyoruz. Ay, ayarlar var, bir dakika. Bazı XD tuberlar var arkadaşlar. O XD tuberlar mesela video çekiyor ya, bazıları video çekiyor ya, kaç yıldır video çekemiyor. Mesela hani ben kaç yıldır bir yıldır video çekemiyorum. Kreatörlükten atıldım arkadaşlar şu andaki. Atılmamın sebebi hiç video çekmemesi. Ama siz de eğer böyle çıkmadıysa kusura bakmayın, bana da çıkmıştı. Bu videoda size A Coin Slay gelmiş. Neyse, selam diyeyim arkadaşlar. Şu anlıkta buradaki videomda siz de bahsetmişsinizdir umarım. Bahsettiyseniz yorumlarınızı yazın.
Bu videoda zaten kendime tanıtmıştım önceki videomda. Bu videomda herkesi bahsedeceği de biliyorum zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim XD Plus'um zamanlarda vardı arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz ki XD Plus'um yok. Zamanım bitmişti arkadaşlar. Hala abonelikleri devam ediyorum arkadaşlar şu anlıkta arkadaşlar. Şimdilik de 3 günlük ücretsiz diyorum. Aboneliği geri yükle. Yükleyemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Ya yani sizler de bunu bilirsiniz. Oyunlarda bilirsiniz arkadaşlar siz bunu. Tanıtma yapamadım. Çok saçma bir video oldu. Adım arkadaşlar, gerçek adım Asya. Zaten toplulukta yazıyor arkadaşlar. Yaşım 13. Hobim kitap okumak zaten. Hobim oyun oynamak. Arkadaşımla edit yapmak. Arkadaşımla mız mız mıstikler yapmak arkadaşlar. Bunu da siz biliyorsunuzdur umarım. Evet arkadaşlar. En sevdiğim rengim pembe. Zaten saçım pembe ama beyazı da daha çok seviyorum. Şu anlıkta konuşamıyorum çünkü takipçim var burada. Zaten biliyorum ki benim kanalım var arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki bu arkadaşlar Cloud yazmışım yanlışlıkla. Burada yaptım. Burada söyledim. Zaten daha fazla kişiler anlıyor. Bazı kişiler mesela hani aboneleri kasıyorlar ya. Mesela ben kasmıyorum. Videoyla videolarımı yapıyorum. Bazıları böyle şeyler. Zaten sizleri seviyorum. Fanlarımsınız. Onu da bile biliyorum. Takipçim olsaydı keşke diyecektim. Takipçilerim bilmiyorum. 18 takipçim var arkadaşlar. Onu da takip ederseniz yorumlarınızı yazın. Ben az kişiyi takip ediyorum. Kusura bakmayın. Ve arkadaşlar şu anlıktaki gibi tanıtma videomu zaten anladınız. Anne ne yapıyorum? <clears throat> Evet arkadaşlar, bu tanıtma videomu hemen şimdi devam edelim arkadaşlar bu videoda. Ay. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Adı ne, renk neydi? Her rengini söyledim. Nefret ettiğim kişiler de zaten bazı kişiler benden nefret ediyor. Bunu da bilebiliyorum. Zorbalıklarda başka hiçbir şey, böyle şeyler var ya arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar zorbalıklara PKX'de böyle şeyde ön yargılı yaklaşmayın arkadaşlar.
Bazen creator'lar zaten saygı duyuyor. Onu da biliyorum. Onu da biliyorum. Ben de saygı duyuyorum. Zaten bir hakaret eden, küfür edenler var. Bunu da bile biliyorum. Ama böyle creator'lar küfür edince mesela yani haksızlık duruma düşüyor ve raporluyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela bu arkadaş. Mesela bu arkadaşı raporladım. Mesela ben bu arkadaşı raporladım arkadaşlar şimdi. Mesela bu arkadaşı raporladım. Bir bug oldu arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, bir bug oldu. Şimdilik arkadaşlar bu bug'ı efsane bir bug arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz ki böyle bir bug. Aha tamam, geçti bug. Evet arkadaşlar, şimdi bu bug'ı tamamladık. Bu bug'ı zaten biliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. PKXD'de 2020'de başlamıştı. 2020, 2021 falan. Ya da 2020'de başlamadım. 2021'de başladım PKXD. Ya da 2022. Evet, 2022'de başladım. Zaten açıklamada yazıyor. 2021 mi, 2020 mi, 2022 mi bilmiyorum. Başladım orada. Kış olunca mesela, kışın olunca mesela PKXD oynuyoruz ya. Kışında işte PKXD'ye girdim. Creator oldum. Sonra tabi bir sürü takipçilerim var. Onlardan birilerden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, tanıtma videomun bu kadardı arkadaşlar. Tanıtma videomuz bu kadardı. Lütfen daha fazla tanıtma videosu gelsin diye yorumlarınızı yazın ve kanalımıza abone olun ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bu seferlik de siz benim fanlarımsınız. Bir tane bir fan olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve hoşça kalın.